Tense sorusu çözerken öncelikli olarak cümleye şöyle bir bakın hocalarım. Hiçbir anahtar kelime var mı diye. Baktım past'a dair, sürece dair hiçbir anahtar kelime göremiyorum. Özneye dikkat edin. Özne eğer a, an, any, every ile oluşmuş bir tekil özne ise bu cümle genelde present olarak genelleme bilimsellik tanım cümlesidir. Genelleme bilimsellik tanımlarda ben neden past kullanayım ki diyerek Adana'yı, Ceyhan'ı ve would yapısını gönderirim gider. Elimde iki muhtemel cevabım kalır ki zaten bir çalışma üniversitede dahil eden hemen hemen 265 bin katılımcıyı buldu şunu diyerek özne arası kural geliyor. Özne arası kuralda muhtemel cevaplarımız eğer bir anahtar kelime yoksa simple present olsun, have has verb 3 ya da verb 2 olsun. Past'lık bir şey olmadığı için Ceyhan'a öncelik vermiyorum. Ya Bursa'yı mı Edirne'yi? İkinci tarafa bakıyorum. İkinci tarafta acaba ikinci tarafa baktığımda Denizli'nin ikinci tarafı verb 2 azalttı demiş. E past'lık bir şey var mı that'in içerisinde? Yok. İşe bisikletle gitmek senin kalp hastalıklarından ölme riskini azalttı değil, azaltır diyerek simple present'e gitmen lazım. İşaretler geçersiz.